Mısır'da yoksullukla mücadele eden Hristiyan kadınlar din değiştirmeleri için baskıya uğruyor. Hristiyanlar para teklifi veya evlilik teklifiyle kandırılmaya çalışılıyor ya da saldırıların hedefi haline geliyor.
Mısır'da yoksullukla mücadele eden Hristiyan kadınlar din değiştirmeleri için de baskıya uğruyor. Hristiyanlar para teklifi veya evlilik teklifiyle kandırılmaya çalışılıyor ya da saldırıların hedefi haline geliyor. Ebeveynlerini kaybeden Hristiyan kızlar baskılara karşı daha savunmasız durumda. Yakın zamanda yaşanan bir vaka Hristiyan bir annenin ve genç kızın yaşadıklarını gözler önüne serdi. Komşularının oğlu tarafından taciz edilen Hristiyan bir genç kız annesiyle yaşadıkları yeri terk etmek zorunda kaldı. Konu hakkında komşusuyla konuşan kadın beklenmedik bir yanıt aldı. Aile kızının oğullarıyla evlenmesine izin vermeleri gerektiğini, böylece din değiştireceğini ve doğru yolu bulacağını söyledi. Uluslararası Hristiyan Kurumu baskı nedeniyle evlerini terk eden Hristiyan kadınların güvenli bölgelere taşınmasına ve iş bulmasına yardım etmek için destek olmaya çalışıyor.